Ağrı Doğubayazıt Mal meydanı aşağı tarafından satılık 500 karemetre arsa. Bu arsa fiyatı 250 bindir ve pazarlık payı vardır. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir. Şöyle görüyorsunuz, arsa burasıdır. Etrafı yeni evler yapılıyor. Burası Ağrı Doğubayazıt Mal meydanının aşasında. Şu taraf mal meydanı, şöyle görüyorsunuz. Gördüğünüz yer ve arsa da burasıdır. Fiyatı 250 bindir. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir. İletişim 0538 452 47 27. Acilen satılık 500 karemetre arsa. Şöyle görüyorsunuz. Yanda evler bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası ada parsel 1258'e 14'tür. Ada parsel. Ağrı Doğubayazıt mevki olarak Hürriyet Mahallesi olarak geçiyor. Satılık arsa kime lazımsa gelip bakabilir veya arayabilir.